Bugün sizlere tenekede tavuk yapacağım. Yalnız ben biraz profesyonelce yapıyorum işimi. Diğerler izlediğim kanallardaki gibi acemice yapmayacağım. Arkadaşlar şöyle bir kazığımız olması gerekiyor. Yalnız buna T yaptım ki tavuğumuz düşmesin diye. Bazıları yapıyor, ben izliyorum videoları, düşüyor. Tavuk yanıyor aşağıda. Ayrıca ona göre bir güveç hazırladım ben. Çömleğimizin ortasına bir delik açtım. Yanlarını da folyo ile kapattım. İçine malzeme dizeceğim. İlk önce arkadaşlar daha önce hazırlamış olduğumuz patateslerimizi diziyoruz alta. Ama çok güzel bir yemek olacak gibi. Şöyle. Büyük yapmamdaki sebep daha iyi pişer hem de yanmaz burada. Soğanlarımız. Büyük büyük doğramış olduğumuz soğanları döküyoruz. Kapya biberler, acı biber, çarlı biber. Tabii ki olmazsa olmazımız sarımsak. Sarımsak olmadı yemekte tadı olmaz arkadaşlar, özellikle bu yemekte. Şöyle eğer yukarıdan alırsanız görüntüleri daha iyi görür izleyiciler. Aynısını yaparlar. Şöyle mis gibi bir yemek yapacağım. Evet, sarımsaklarımızı da alalım. Tam tam atıyoruz. 3 noktaya bıraktım. Şimdi buna hiçbir şey ilave etmeyeceğim. Çünkü tavuğumuzun daha önce tuzlayıp hazırlamış olduğumuz, ama daha öncesinde yapacaksınız ki tadı iyi olsun. Tavuğumuzun yağı bunu pişirecek aşağıda. Görüyorsun, tavuğumuzu daha 3 gün öncesinden hazırladık, tuzladık. İçini parçaladım ki tuzunu iyi alsın diye. Şöyle. Yalnız şunu bağlamam gerekiyor. Aslında bağlamasam da yapmış olduğum düzenek çok iyi. Düşme imkanı sıfır. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle şurada temizleyelim. Evet. Şu taraftan da alabilirsiniz kameraya. Ne kadar güzel görünüyor. Evet. Sonrasında tenekemizi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Tenekemizi de ama öyle bir düzenek hazırlamışım ki santimine göre ayarlamışım her şeyi. Bunda hiçbir şey olmaz buna. Sonrasında güzel toprağımızı kenara, hava almaması için. Bu kadar toprak yeterli. Evet. Sağlık açısından ayaklarımızdan çiğneyelim şöyle. Evet. Her şeyimiz hazır. Şimdilik videomu sonlandırıyorum. Ateşi yaktığım an yeniden bir video çekip en sonunda pişmanını çıkaracağım ama inşallah yakmayız. Yakmayacağız. Bunun belli bir saati var çünkü. 35-40 dakika pişmesi gerekiyor.